Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle yepyeni bir ETS2 videosu ile birlikteyiz. Arkadaşlar en son bildiğiniz üzere madene gelmiştik. Bugün de yükümüzü yükledik. Madenden çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Arabamız yine aynı şirket paket baba. Şirketin en orijinal ve en güzel arabalarından bir tanesi ama bir o kadar da en güçsüz arabalarından bir tanesi. Arkamızda da tır Sandors'ta zaten tamamıyla Türk işi bir aracımız var şu an arkadaşlar. Hemen abi yükü yükledim ben. Biraz yemek falan yedik madende, biraz takıldık. İşlerimiz falan vardı. Madenin müdürü falan geldi. Toplantı falan yaptı. Bizle işte madendeki sıkıntılar nedir, odur budur. Bir de şimdi arkadaşlar maden yeni bir şey aldı. Neyse o konulara yola çıkalım. Geçeceğiz. Arkadaşlar öncelikle like atıp kanala abone olursanız, bol bol da yorum atarsanız sevinirim. Çünkü biliyorsunuz kanal biraz sıkıntılarda. O yüzden elinizden geldiğince bir destek vermemiz gerekiyor kanala arkadaşlar. Ondan dolayı ne kadar destek verebilirsiniz o kadar iyidir. Ben kolay kolay biliyorsunuz arkadaşlar, hani like falan istemem normalde. İstesem de laf olsun diye isterim. Oy. Osman abi kaç aydır, kaç yıldır şu madeni izliyorum. Selam olsun da. Yani niye abi? Bu madeni niye yıllardan beri izliyorsun abi? Adam yıllardan beri madene fetişi var galiba, maden izliyor. Şöyle vitesimizi daha bir 7'ye doğru verelim yavaştan da. Sıkıntı olmasın. Şu farları da açalım. Akşama kaldık biraz arkadaşlar. İşte dediğim gibi madenin şey geldi. Yeni ilahe almışlar arkadaşlar. Bundan sonra bir ay boyunca limana çalışacağız. Maden liman, maden liman yapacağız. Hayır bak diyorum ki benlik bir şey yoksa ben gideyim diyorum. Yüküm acil benim diyorum. Yükü yıkmam gerekiyor şu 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 saatlerde diyorum. Adam niye yükü ben yükledim ya diyor. Ya arkadaş yüküm acil. Neyse müdürdür. Taşaklı sonuçta arkadaşlar adam. Güçlü kuvvetli falan. Yapacağı bir şey yok.
Dediğim gibi işte arkadaşlar durumlar buyken bu. Artık limana çalışacakmışız. Limandan araba istemişler. Bizimkiler de göndeririz demişler. Bizim şirkete de girdi. Yani bırak işte ambara yıkıyoruz yükü ya. Ben ne güzel eve gidiyordum arkadaşlar. 2-3 saat sonra götürüyordum yükü eve gittikten sonra, madenden çıktıktan sonra. Benim için de iyi oluyordu şahsen. Çok da hoş oluyordu şahsen. Ama şu an öyle olmayacak maalesef. Direkt madenden çıkacağız, limana götüreceğiz yükü. Orada indireceğiz. Oradan eve geçeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Emir demiri keser demişler. Adamların da bir bildiği bir şey vardır elbet ki. Ama var ya arkadaşlar, tüm kamyoncular şu Çinlilere isyan etti bizim şirketten. Dediler hani gidiyoruz, yolu kapatıyorlar, yük gecikiyor diye bize giriyorsunuz dediler. Madenin müdürü de idare edeceksiniz dedi. Zaten yeni gelecek güncellemede, ProMods'un güncellemesinde KİLKENES madeni okşayacaklar arkadaşlar sanırsam. Öyle söylentiler var çünkü. Toprak yolları kaldıracaklarmış gibi bir şeyler, dedikodular dönüyor. Abi bu yolu kaldırırlarsa bu yola kimse gelmez. Vallahi gelmez. Hop şuradan abi aşağıya doğru. Bana diyor sen gençsin diyor. Neden kamyonculuk yapıyorsun diyor. Dedim. Bizdeki sevda Aragaz'la başladı. Oy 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 aman diyeyim ha. Burada biraz yavaş gidelim. Az önce bir çarpıldık.
Şu retardetleri bir kapatalım abi. Şu duvar sektiriyor çünkü. Aşağıya doğru sektiriyor. Uy. Arkadaşlar korktum. Yemin ederim var ya, aşağı uçacağız diye korktum. Ya toprak yolda zapt etmek çok zor ya. Ama biz alıştık yani arkadaşlar, görüyorsunuz profesyonel olarak artık araç zapt ediyoruz. Yani şöyle yavaş yavaş sakin sakin gidelim abi. Beklesinler birazcık beni. Özlesinler ambardakiler. Ya bizim şirkette arkadaşlar aile şeyi var biraz. Yani aile tarzındayız. Bizde patron falan yok arkadaşlar. Direkt biz şeyiz, hani abi kardeş gibiyiz. Patronla falan. Madenin patronu ayrı ama. Madenin patronu şu şekilde, oranın genel müdürü. Yani devlete bağlı. İşte biz ilahileri alıyoruz kamyonlarla gönderiyoruz. Orada giden mala falan bakıyor. Baksın bakalım abi. Biz işimizi düzgün yapalım da abi, işimizden olmayalım da. Biz işimizi düzgün yaptıktan sonra kimse bize bir şey diyemez. Ne de olsa. Yani burada yıllardan beri çalışan abilerimiz var. Biz Türkiye'de sürünüyormuşuz arkadaşlar. Burada kazandığımız paranın şeyi yok yani. Türkiye gibi değil ki burası. Burada değerli paralar kazanıyoruz abi. Ben mesela ne kadar sefer yaparsam o kadar fazla para kazanıyorum. Ben günde bir sefer yapıyorum. İniyorum geri çıkıyorum madene. Üf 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 üf. Ne gidiyoruz be? Jettir baba. Ruz değil tozdur baba.
Bu arada bu şekilde senaryolu videolar seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de senaryo yaparken seviyorum. Hoşuma gidiyor. Aslında burada şunu simüle etmeye çalışıyorum. Bir kamyoncunun, bir emekçi abimizin gözünden işini nasıl aşkla, sevgiyle yaptığını size göstermeye çalışıyorum. İnşallah gösterebiliyorumdur. Hani Truckers MP'ye girdiğimizde banımız açıldığı zaman gene biz kafayı yiyeceğiz, o belli. Yani o belli. Gene bizi sinir hastası edecekler. O da belli ama genelde işte arkadaşlar elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu meslek kötüleyenler zaten kamyoncu değil arkadaşlar benim gözümde. Onu da söyleyeyim size. İstop etti. Ama kalkar. Yani burada da bir zahmet kalsın arkadaşlar. Madem Türkiye'de otobüsçülük yaptık, kamyonculuk yaptık, elin kamyonunu götürdük. Bir bizim arabamız olmadı be. Vallahi bak bir bizim arabamız olmadı. Şöyle bir tane Axor alacağım arkadaşlar. Actros MP3 falan. Alacağım bir tane. Alalım abi, kendi arabamızla madene gelelim. Daha fazla para kazanalım. Patrona parayı, ya güzel para kazanıyoruz. Ama o parayı verirken var ya bir zorlanıyorum arkadaşlar. Bir zoruma gidiyor. O kadar yolu işkenceyi tozu toprağa çeken benim. Bu kadar da olmaz ki ya. Bu kadar da haksızlık ya. Hop. Madenden de çıkıyoruz arkadaşlar. Bu son eve gidip sonradan yükü bırakmamız. Bundan sonra bizim içimizden geçecekler. Abi bu liman muhabbetini hiç sevmiyorum ben ya. Limana kum götür, onu yüklettir, onu adam tonajın var diyor, fazla attırmışsın diyor, geri madene in, gel, onu tarttır geri çık. Bu araba su yakmıyor ki be kardeşim ya.
Bu araba su yakmıyor ki. Neyse arkadaşlar ben de bir çay yemek yer geri videoyu şey yaparım. Videoyu kapatırım. Editlemeye başlarım. Bir yemek yerim. Ondan sonra da bir gider yükü teslim ederim. Damperi kaldırırız. Arabayı şirkete koyarım. Oradan da bakarız abi bir başımızın çaresine. Yapacağı bir şey yok. Şu an zaten kaçak çalışıyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz kaçak durumdayız şu an maden için. Çünkü madenden ban yedik biz. Kaçak kaçak çalışıyoruz işte abi, ne yapalım, ekmek davası, ekmek meselesi. Bir geç artık be kardeşim, bir geçemedim be. Ya bir tane dayı var, sinir etti beni geçen burada, kavga ettik adamla. Diyor sen diyor nasıl burada tır sürüyorsun diyor. Dedim dayı uçurayım arabayı. Bundan sonra düz gitmeyeceğiz arkadaşlar. Aşağıya ineceğiz. Oraya teslimatımızı yapacağız. Abi saçma salak işlerle uğraşıyorsunuz değil mi? Ne işimiz var abi? Taşı toprağı götürüp ne yapacaksın abi yurt dışına ya? Arabada inşallah dinleme cihazı yoktur. Bir de diyor yeni işimiz diyor hayırlı olsun diyor. Bilmiyorlar ki bize sevecekler. Şu bugün şu karşıya koyacağım arkadaşlar ya. Allah. Neyse abi. Şuraya gel, tamamdır. İbni adamımızı çekelim abi, kontağı kapatalım. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Şimdilik bizden bu kadar. Like atıp kanala abone olmadıysanız dediğim gibi destek çıkabilirsiniz. Sürdüğünüz bir Renault Premium olsa bile hayallerinize sürmeye devam edin. Bay bay.